İran bir günlüğüne yer değişelim mi?
Ola Race.
On ben İran'ı isteyim, seni istemiyorum.
Kardeşler haydi Turan, kuralım da herkese gücümüzü gösterelim.
Beyler ltfen binide, Tirana eln Hindistan'a kartık demek istemiyorum.
Sen iste yeter dostum.
İsrail kimdi seni yok edesem.
Oo, İran bana karşı geliyor.
Ulan senin ben. Filistin al buralar.
Teşekkür ederim İran.
Başka hangi ülkeyle yer değiştirme videosu gelsin? İzlediğiniz için teşekkür ederim.